Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için eril dişil konuşturması yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Bakalım eriller ve dişiller ne durumdalarmış. En sonki enerjilere bir birlikte bakacağız sizinle. Bakalım. Çok fazla lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Direkt açılıma başlayalım. Ve de zaten kartlarımız konuşsun, değil mi? Bakalım eril enerjiler ve dişil enerjiler kolektifte hangi enerjideler? Eril enerjilerden başlayalım. Bakalım ne düşünüyorlar? Bir de dişil enerjilerimizi ben alayım şöyle bir kenara. Sola eril enerjiyi aldım. Sağda dişil enerjileri alacağım. Bakalım neler söyleyecekler. Eril dişil konuşturması yapacağız. Oo, dişiller <laughs> kendi aleminde tamamlar zaten. Dişillerin erillere ihtiyacı kalmamış ya arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Ya sol taraf aklınızdaki kişiler, sağ taraf siz oluyorsunuz yani. Ama sizi gördüğüm kadarıyla çok güçlüsünüz. Bakalım. Kartlar dile gelsin. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki evet diyor, biz bir şeyleri yıktık. Ve de diyor ben şu anda hem seni yıktım hem de çevremde o kadar şey yıkıma uğradı ki diyor şu anda hayatımdaki bütün bu yıkımla mücadele ediyorum diyor. Yani bütün bu yıkımlarla mücadele etmeye çalışıyorum diyor. Şu anda çok büyük bir arenanın içerisindeyim diyor. Herkesle çatışıyorum. Hayatındaki insanlarla, belki hayatında bir partner varsa onunla savaşıyor. Belki en yakınlarıyla, çevresindeki insanlarla. Yani onun şimdiye kadar yakınında kim varsa, her kim varsa eğer onlarla zaten bir arena, bir savaş hali içerisine girmiş. Herkesle, her şeyle çatışıyor aklınızdaki kişiler. Evet diyor şu anda bir ikilem yaşıyorum. Acaba diyor senin hayatında biri var mı? Bensiz ne yapıyorsun? Hani bensiz de mutlu musun? Tamam mı devam mı diye kendi iç aleminde aklınızdaki kişiler kendi kendilerine böyle bir iç hesaplaşmaya girmişler. Ve biliyorlar aranızda her şey yıkılmış zaten, her şey sıfırlanmış. Belki isteyerek belki istemeyerek aranızda bir yıkım söz konusu olmuş. Ama onlar biliyorlar siz maddi manevi kendine yeten, kendi ayakları üzerinde duran insanlarsınız. Onlar da sürekli sizi sosyal medya hesaplarınızdan takip ediyorlar. Çevrim içi misiniz değil misiniz diye WhatsApp'tan takip ediyorlar. Yani gözleri sizin üzerinizde arkadaşlar. Açık ve net söyleyebilirim. Ve onların şu anda tek istediği şey, canı gönülden istediği şey tamamlanmak. Onlar sizinle bir tamamlanma istiyorlar. Diyorlar ki evet şimdiye kadar aramızda her ne olduysa oldu. Ama ben artık seninle tamamlanmak istiyorum diyor.
Ve sizin elinizin kolunuzun bağlı olduğuna inanıyor kendi iç dünyasında. Diyor ki seni mutlu edecek erkek, seni mutlu edecek kadın ben olmalıyım diyor aklınızdaki kişiler. Ve sizin onlara çok fazla baskı yaptığınıza inanıyorlar. Ama durum her ne olursa olsun burada karlı çıkan siz olmuşsunuz. Aklınızdaki kişiler yani sizi mutlu etmek için bir zaferle gelmek istiyorlar. Yani size kendi zaferinizi teslim etmeye geliyorlar. Sizler kazanmışsınız yani bu aklınızdaki kişiye göre daha güçlüsünüz. Onlar istediği kadar desin sen bana baskı yapıyorsun, işte kural koyuyorsun falan. Ama o diyor ki ben artık seni mutlu etmek için diyor gelmek istiyorum. Hazırlıklara başladım diyor. Size baktığımda ise sizde bir değişkenlik söz konusu. Siz diyorsunuz ki senin istediğin kadar değil benim sana sunduğum kadar diyorsunuz. Artık yani bu aklınızdaki kişiye ipleri vermek istemiyorsunuz beni izleyen taraf. Sizler diyorsunuz ki dişil enerji olarak aklınızdaki kişiler eril oluyor. Sizler dişil enerji oluyorsunuz bu arada beni izleyen taraf. Yani sizler artık ipleri aklınızdaki kişilere vermek istemiyorsunuz. Evet sizler de mutlu bir aile olmak istiyorsunuz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, belki sevdiğiniz insanlarla mutlu mesut bir ömür yaşamak istiyorsunuz yan yana. Ama şu anda sizin de bu aklınızdaki kişilerden sakladığınız olaylar, durumlar söz konusu. Zaten onlara karşı bir kılıç çekmişsiniz. Diyorsunuz ki ya benim istediğim gibi gelirsin ya da gidersin diyorsunuz. Yani resti çekmişsiniz aklınızdaki kişilere. Evet yani şu anda sizler de aslında bu aklınızdaki kişilerle bir tamamlanmak istiyorsunuz. Belki bunu kendiniz tek başınıza başaramasanız bile yakın ortak arkadaşlarınız, belki aileden insanlar size destek olabilirler. Sizler bir karar almışsınız. O geçmişte o kadar çok yormuş ki bu konular sizi. Kendi iç dünyanızda bir karar almışsınız. Demişsiniz ki yani ben artık yoruldum. Her şey olacağına varır. Artık ben nasıl istiyorsam öyle şekillenir bu ilişki demişsiniz. Ve sizin dünyanızda artık bir sayfa kapanıp yepyeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Yani buradaki zafer sizin. Ya bu eski insanlarla yolunuza devam edeceksiniz ya da hayatınıza yepyeni bir dönem başlayacak, yepyeni insanlarla devam edeceksiniz. Ve de bu konuda oldukça kararlısınız. Zaten siz kendiniz bir seçim yapmışsınız ve seçiminiz aşktan yana olmuş. Ya bu aşk ya kendinize olan bir aşk olabilir. Kendi kendinizin istediği planları hayata geçirmekle alakalı bir durum söz konusu olabilir. Belki de bazılarınız bu aklındaki kişilerle yola kaldığı yerden devam etmek istiyor olabilirler. Şimdi aklınızdaki kişilere bakıyorum. Aklınızdaki kişiler bakalım ne diyorlar size karşı. Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyorlar. Size baktığımda ise siz de diyorsunuz ki yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem diyorsunuz. Doğru, hissettiğiniz şeyler aynen açık ve net doğrudur. Aklınızdaki kişilere bir bakmak istiyorum. Başka neler anlatmak isterler bize? Ne söylemek isterler? Onlar diyor ki evet sana karşı bir başarısızlığım söz konusu. Senin karşına yenildim diyor. Yani sen kazandın diyor. Ben artık vicdanlı olmak istiyorum diyor. Geçmişte sana karşı çok fazla vicdansızlık ettim ve artık diyor yolumu sana çevirdim diyor. Sen nereye gidersen ben de senin olduğun yere gelmek istiyorum diyor. Belki kendi iç alemine yapmış olduğu bir yolculuk da olabilir.
Ve onun istediği tek şey artık birlik olmak. Belki birilerinden akıl danışıyor olabilir. O artık cenneti yaşamak istiyor. Yani sizinle çok mutlu bir zaman geçirmek istiyor. Evet, biraz hala kendi merkezinde kaldığı enerjiler söz konusu. Biraz yani kendi istediği şekilde bu ilişkiyi ilerletmek istiyor. Ama her ne pahasına olursa olsun diyor ki ben artık cenneti yaşamak istiyorum. Bir şekilde diyor yani mutlu olmak istiyorum diyor. Onlar ruh hallerine şu anda hakim olmaya çalışıyorlar. Biraz kendilerini frenledikleri bir süreçten geçiyorlar. Diyorlar ki evet yani sen bu ilişkide kendini adayan taraftın diyorlar. Kendilerine kızıyorlar. Niye diyorlar hani ben senin kadar bu ilişkiye emek vermedim. Niye kendime bu kadar adamadım bu ilişkiye diyorlar. Size baktığımdaysa bakalım beni izleyen taraf ne diyor? Sizlerin çok güzel bir enerjisi var artık. Sizler de tek uçlu olmaya başlamışsınız. Yani sizler artık istiyorsunuz ki her şey siz nasıl isterseniz öyle olsun. Yani hani siz bir hedef belirlemek istiyorsunuz. Siz bir plan, program belirlemişsiniz ve bu ilişkiyi artık öyle yaşamak istiyorsunuz. Dua ediyorsunuz. Ya bu kişiyle ya da başka insanlarla artık çok daha mutlu mesut bir zamana yelken açmak istiyorsunuz. Sizlerde bir endişe var. Biraz da açgözlülük var yani gördüğüm kadarıyla. Belki bu endişeden gelen açgözlülük olabilir. Hani aklımızdaki kişi gelsin ama tam bizim istediğimiz gibi gelsin diyorsunuz. Ve şu anda kahkaha attığınız mutlu mesut bir zaman dilimine geçmek istiyorsunuz. Biraz açgözlülük enerjileriniz hakim ama onu gördüm burada. Yani biraz istiyorsunuz ki olaylar sizin istediğiniz şekilde şekillensin. Sizler bir aydınlanmaya kavuşmuşsunuz ve burada bir karar almışsınız artık. Siz diyorsunuz ki artık ben de gücümü kötüye kullanacağım. Bu aklımdaki kişi gelirse ben biliyorum diyorsunuz ona yapacağımı. Ben ona gününü göstereceğim diyorsunuz beni izleyen taraf. Bu gücünüzü kötüye kullanmamanızı size tavsiye ederim. Çünkü iyi bir şey değil arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söylüyorlar. Eril enerjiler dile gelsin bakalım. Bir şeyler daha söylesinler bize. Şimdi aklınızdaki kişiler diyor ki ben artık seninle romantizm dolu bir zamana geçmek istiyorum diyorlar. Artık bizim diyorlar hani kutlama zamanımız geldi. Ben bir şeyleri seninle kutlamak istiyorum. Sana dair kendi iç dünyamda çok büyük bir mahkeme kurdum diyorlar. Kendi iç hesaplaşmalarını yapmışlar. Şimdiye kadar diyor evet yani kalbimi diyor gizlemiştim diyor. Senden başka kimseye kalbimi açmıyordum. Ama diyor artık hayatımda fazla olan ne varsa köklü bir temizlik yapacağım ve diyor hayatımda işime yaramayan bütün herkesten her şeyden kurtulacağım diyorlar. Acı çekiyorlar çünkü. Onlar artık bazı şeyleri sonlandırıp bitirmek istiyorlar arkadaşlar. Bu geçmiş günleri artık kapatıp yepyeni bir sayfa açmak istiyorlar. Onlar biliyorlar zaten yeteri kadar burada sabır ettikleri durumlar söz konusu. Ama artık diyorlar ki biz sabretmek istemiyoruz. Yeteri kadar zaten adanmışlık çalıştırıldı bu ilişkide. Gerek sen kendini adadın, gerekse ben bu ilişkiyi kendime adamayarak diyor çok ilişkiyi zor bir tarafa getirdim. Ama artık diyor Bir çözüm arayışı içerisindeyim. Hani yeteri kadar sabrettim diyorlar. Artık hem biraz daha sabır enerjisindeyim diyorlar. Hem de bir şeyleri artık çözüme kavuşturmanın peşindeyim diyorlar. Şimdi size baktığımda siz şöyle diyorsunuz. Diyorsunuz ben bu ilişkiye bağımlıyım. Aklımdaki kişiye de bağımlıyım. Evet, ikilem yaşıyorum, karar vermekte zorlanıyorum. Kendimi keşfettiğim bir zamandan geçiyorum diyorsunuz. Ama her ne olduysa oldu, yani yaşadığımız ilişki artık kaderin bize bir oyunuydu diyorsunuz. Ben artık kendi pusulamı, kendi hedefimi, kendi yönümü kendim seçeceğim diyorsunuz. Sizin dünyanıza baktığımda beni izleyen taraf, sizlerin hayatında artık bir güneş doğmuş. Sizler artık kara, kara bulutları dağıtıyorsunuz ve aydınlığa kavuşmak istiyorsunuz. Yepyeni bir başlangıç söz konusu sizin hayatınızda. Evet diyorsunuz, ben bu ilişki içerisinde yeteri kadar savruldum. Ben artık aydınlandım. Kendi hayatımın direksiyonuna kendim geçeceğim. Kendi ilişkimi diyorsunuz. Kendi hayatımdaki bütün ilişkilerimi ben nasıl istersem öyle şekillendireceğim diyorsunuz. Evet diyorsunuz, belki zorlu yollar var, aşılması gereken zorluklar var ama her ne pahasına olursa olsun diyorsunuz. Ben kendimi iyileştirdim, ben kendimi şifalandırdım, yoluma canım nasıl isterse öyle devam edeceğim diyorsunuz. Bakalım aklınızdaki kişilere. Devam konuşturalım erillerle dişilleri. Eriller aklınızdaki kişiler, bu taraf dişiller de siz oluyorsunuz. Beni izleyen taraf. Aklınızdaki kişi diyor ki ben artık seninle romantizm dolu zamana geçiş yapmak istiyorum. Zaten yeteri kadar akışta kaldım diyor. Hala da belki akışta kalıyorum diyor ama bunun sebebi artık olayların diyor bir farkına varmaya çalışıyorum diyor. Çünkü şimdiye kadar hayatımda o kadar zorluklar yaşadım ki diyor, bu ilişkiyi o kadar zor yerlere yani zor bir hale soktum ki diyor bu ilişkiyi. Hem sen hem ben diyor bu ilişkiden bir tat alamayacak hale geldik. Ama diyor ben artık neyin ne olduğunun farkındayım. Hem 6. hisleri açılmış hem 3. gözü açılmış sizinkiler. Neyin ne olduğunu artık çok daha iyi biliyorlar. Yani bu ilişkinin neden yaşandığını, kadersel olayların söz konusu olduğunu biliyorlar. Ben diyorlar artık tamamlanmak istiyorum. Kendi dünyamı kendim yaratmak istiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Onlar ellerinde çok muazzam bir güç var. Kendi ellerindeki o gücü, sizin aranızdaki o telepatik bağlantıyı kullanaraktan hem sizinle bu ilişkiyi yeniden bir üst aşamaya geçirmek istiyorlar. Hem de artık yan yana geldiğiniz çok güzel bir zamanlara geçiş yapmak istiyorlar. Aklınızdaki kişiler artık kişisel iyileşme ve mutluluk kapısıyla beraber kendi kendilerine iyileştirdikleri bir süreçten geçiyorlar. Onlar bu ilişkinin tapınak yolu kartı vermiş. Onlar bu ilişkinin ne kadar böyle kutsal olduğunu farkındalar. Ve kalpleri yeteri kadar kırılmış. Sizin yokluğunuzda çok kalp acısı çekmişler. Sizin yokluğunuz onların kalbini paramparça etmişler. Paramparça etmiş onların kalbini. Aklınızdaki kişiler siz yokken çok acılar çekmiş arkadaşlar. Size ne yaşattıysa aynısını yaşamış. İlahi adalet tecelli etmiş. Siz hiç merak etmeyin. Sizler kaygısız olun. Sizlere baktığımda ise sizlerin aklında bir strateji var. Yani siz istiyorsunuz ki artık her ne olacaksa her şey diyorsunuz benim istediğim gibi olsun. Kuralları ben koyarım diyorsunuz. Ben koyarım, ben kuralları diyorsunuz ben koyarım, aklımdaki kişiye de bu kuralları uygulamak düşer diyorsunuz. Yani ben senaryoyu yazarım, aklımdaki kişi de diyorsunuz benim yazdığım senaryoya uymak zorunda.
Çünkü diyorsunuz ben yeteri kadar bu ilişkide canım yandı, yaralar aldım, darbeler aldım ama diyorsunuz ki artık zafer benim. Artık bu zaferi ben elde edeceğim diyorsunuz. Aklınızdaki kişileri yola getirmişsiniz yani. Yola getirecek bütün enerji ve güce de sahipsiniz. Madden gerek maneviyen. Sizler dinlenmiş ve yenilenmişsiniz. Kendi değerinizin farkına vardığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Belki bazılarınız bir yolculuğa çıkacak olabilir. Belki kısa bir tatile falan çıkıyor olabilirsiniz. Veya bir şehir, mekan, yer değişimi söz konusu olabilir. Sizler kendi iç aleminizi yaptığınız yolculukta, gerekse maddesel boyutta yaptığınız yolculukta artık neyin ne olduğunu farkına varmışsınız. Artık bir yön, bir hedef belirlemişsiniz ve o hedef doğrultusunda da ilerliyorsunuz. Artık sizler maddi yönden de çok güçlenmişsiniz. Kendi değerinizin farkındasınız. Yani para resmen sizi kovalıyor. Siz nereye giderseniz para da peşinizden geliyor. Gerçekten maddi bir bolluk, bir bereket hali içerisindesiniz. Sizler evet uzaklaşmışsınız bu ilişkiden ama bir gözünüz de hala arkada. Ola ki gelirse hani bir şans daha verebilir miyim? Hala orada duruyor mu diye. Sizler yine de bitirseniz bile bu aklınızdaki kişilere dönüp dönüp baktığınız bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Sizlerin bayağı bir endişeli gördüm. Bayağı bir korkularınız var. Peki neden korkuyorsunuz beni izleyen taraf? Bir ona da bakayım. Ha, eyleme geçmekten korkuyorsunuz ya da aklınızdaki kişi size eyleme geçerse ola ki ne yapacağınızı hala bilemediğiniz tedirgin enerjiler içerisindesiniz. Çünkü sizler bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Acaba diyorsunuz aklımızdaki kişiler gelse biz onlarla yeniden yapabilir miyiz yoksa yenilerle yolumuza devam etmeliyiz diye bir kararsızlık içerisinde gördüm sizi. Bakalım aklınızdaki kişiler başka neler diyecekler. Aklınızdaki kişilerde de yuvayla alakalı durumlar söz konusu. Onlar şu anda bulundukları yerde hiç rahat değiller. Canları yanıyor. Size karşı zaten söyledikleri yalanlar ayaklarına dolanmış durumda. Onlar acı çekiyorlar şu anda. Size söylediği yalanların bedelini kendi hayatlarında ödemeye başlamışlar. Anne ile ilgili durumları söz konusu. Belki gerek kendi anneleri olabilir. Gerekse belki hayatlarında bir anne olan kadın varsa onunla alakalı olabilir. Veyahut da hani aklınızdaki kişiler zaten bir kadınsa belki kendisi bir anne olabilir. Evet, aranızda bir ihanet yaşanmış diyor. Ben ihanet ettim ama diyor yaptığım ihanetler diyor artık benim canımı acıtmaya başladı. Yani sana söylediğim bütün yalanlar diyor benim yuvamı yıktı. Ben bulunduğum yerde rahat değilim diyorlar. Yalan yalanı doğurdu ve ben diyorlar artık seni özlüyorum yani. Söylediğim yalanların diyor bedelini ödedim bir şekilde. Ben artık diyor sana limanlamaya geliyorum. Yani bu gemiyi bu limana yanaştırmaya geliyorum diyor. Seni diyor öyle özledim ki seni artık diyor bir daha bırakmamak üzere diyor seninle bir arada yaşamak istiyorum diyor. Hırs yaptım diyor. Seni kimseye kaptırmayacağım. Şu anda bir fırtınanın içerisinde ama aklınızdaki kişiler tek istediği şu anda mutlu olmak.
Şimdi ben size baktığımdaysa sizler de diyorsunuz ki acaba aklımdaki kişi gelirse affedebilir miyim? Affetsem mi daha iyi, affetmesem mi daha iyi diyorsunuz. En iyisi diyorsunuz ben aklımdaki kişiyle dost kalayım. Zaten diyorsunuz geçmişte her şey bitti. Bazılarımız bu ilişkiyi bitirmişler. Bazılarımız da hala yeni bir şans verebilirler. Çünkü sizler beni izleyen taraf yalnızlık çekiyorsunuz. Evet, aklınızdaki kişilerin size yaşattığı ihanet ve utancın sizler de farkındasınız. Hala affedip affetmeme konusunda da tereddütleriniz var. Ama ne pahasına olursa olsun benim burada gördüğüm, siz ne kadar güçlü olursanız olun, kendi ayakları üstünde duran insanlar olursanız olun, aklınızdaki kişilere hala bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Ama sizler diyorsunuz yani bu ilişki artık bir kısır döngünün içinde. Ben aklımdaki kişiyle bir araya gelsem ne, gelmesem ne diyorsunuz. Ama hala da aklınızdaki kişileri kıskançlık çalıştırıyorsunuz. Onlara hala kıskandığınız enerjiler söz konusu burada. Aklınızdaki kişilerse evet diyorlar ben sorumluluktan kaçtım çünkü benim işlerim diyor daha ağır bastı, işlerim daha yoğundu. Ben kendi hayatımı, kendi işimin gücümün diyor peşine düşmüştüm ama artık diyor doğruyu yanlışı ayırt ettim diyor. Ben artık iyileştim ve olgunlaştım. Yalnız kalmaktan korkuyorum diyor. Duygu karmaşası yaşıyorum. Sabır ve güven çalıştırıyorum. Aileyle ilgili de diyor sorunlarım var. Sizlere baktığımda ise sizlerin 6. hissi zaten yeteri kadar gelişmiş. Siz neyin ne olduğunu fark ediyorsunuz hani. Anlam veremeseniz dahi içinizdeki ses her zaman için size doğruları söylemeye başlamış artık. Sizler pişmansınız. Alışkanlık kazanmışsınız bu ilişkide. Yani bu ilişkinin yokluğunu, varlığını artık hissediyorsunuz. Yani bu ilişki artık sizin için bir bağımlılık olmuş. Yani bir alışkanlık olmuş. Siz sadece bu ilişkiye alışkanlık çalıştırıyorsunuz. Bu çalıştırdığınız alışkanlıktan ötürü de pişmanlık duyuyorsunuz. Kendinize öfkeniz var. Artık siz bu ilişkiyi reddettiğiniz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Ama her ne pahasına olursa olsun yine sevginiz baki. Hala da sevmeye devam ediyorsunuz. Bu aklınızdaki kişilere karşı sevginiz bitmemiş. Açık açık söyleyeyim. Evet, uzaklaşmışsınız aklınızdaki kişilerden. Stratejik bir hamle yapmayı planlıyorsunuz. Manevi aşka gelmişsiniz. Diyorsunuz ki aklımızdaki kişiler olmasa da zaten biz yaşarız bu hayatı dediğiniz enerjiler söz konusu. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığımda onlar şu anda karmaşa ve karışıklığın içerisine girmişler. Çırpındıkça daha da dibe batıyorlar. Ama size baktığımda sizler yükselişe geçmişsiniz. Hani elmasın ruhu verdi. Diyor ki elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Siz kendi cevherinizin, kendi değerinizin farkına vardığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Yani diyorsunuz aklımızdaki kişi olmasa da ben çok değerli bir insanım diyorsunuz kendi iç dünyanızda. Bir de Rumi'den sözler alalım. Değneklerin ikilisi diyor askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Yani aklınızdaki kişiler aslında yani kaderin de yardımını alarak sizi bir şekilde yeniden elde edeceklerini düşünüyorlar. Azize diyor gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir.
Yani diyor bizim bu yaşadığımız ilişki diyor tamamıyla bir kaderin oyunuydu bize. Hani kader böyle yazdı, böyle oynadık diyor aklınızdaki kişiler. Size baktığımda kadehleri nasıl vermiş, aşk şarabıyla sarhoş oldum diyorsunuz. Sizler aşk istiyorsunuz. Kadehlerin içi olan demiş, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir, tüm renkler benimdir. Siz kendi değerinizin zaten farkına varmışsınız. Yani siz tamamıyla aşka odaklanmışsınız. Aklınızdaki kişilerin evet şu anda bir yol ayrımına geldiğini görüyorum. Onlar belli başlı gizemlerin içinde yaşıyorlar. Hayatlarındaki insanlar onlara türlü türlü oyunlar çeviriyor. Onlar da hayatında olup biten her şeyin farkındalar. Maske takan insanların da farkındalar. Sizin bu ilişkinin içerisinde ne kadar masum olduğunuzun da farkındalar. Aradaki bir kişi sizin aranızı karıştırmış. Onu açık ve net söyleyebilirim. Aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran hayatında bir partneri söz konusu olmuş. Yani bir kişi onun aklını bayağı bir karıştırmış. Onun aklına bayağı bir gizemler sokmuş. O yüzden aklınızdaki kişiler de ikilemde kaldıkları enerjilere geçmişler. Peki bu durum düzelir mi Rumi? Beni izleyen taraf mı kazanır yoksa diğer taraf mı? Kadehlerin dörtlüsü diyor. Yürek acısı gibi acı yoktur. Yani aslında burada olaylar sizin elinizde arkadaşlar. İsterseniz gidişatı değiştirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Açılımınız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.